Merhaba arkadaşlar, bu videoda size iki tane güzel geometri sorusu çözmek istiyorum. Birinci sorumuz şöyle. Şekildeki karede A E M üçgeninin alanı ve B C M üçgeninin alanı eşit ise A B M üçgeninin alanı nedir diye soruyor. Şimdi şeklimizi incelersek arkadaşlar, A B C D bir kare ve A E ve D E uzunlukları üç birim olarak verilmiş. Yani birbirine eşit. O zaman karemizin bir kenar uzunluğu altı birim değil mi? altı, altı. Şimdi sorumuzu nasıl çözebiliriz? Burada iki tane üçgen var. A E M ve B, E, B, C M. Bunların alanları eşit ve S ile gösterilmiş. S alan değerlerini ifade ediyor. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. Şurayı M noktasından B C'ye bir dik çizdim. Buraya A dedim. O zaman şurası M noktasından A D kenarına olan uzaklığım altı eksi A olacak değil mi? Şimdi buradan S değerlerini bulabiliriz. S eşittir buradan alan ya da A E M üçgeninin alanı eşittir. Ne olacak? altı eksi A çarpı üç taban üç çarpı bir bölü iki olacak. Bu da yine B C M üçgeninin alanına eşit olacak. Yani öbür S'ye eşit olacak. O da A çarpı altı çarpı bir bölü iki değil mi? Şimdi buradan yani şöyle bir durum olacak. üç çarpı altı eksi A eşittir altı A. Buradan hesaplarsak on sekiz eksi üç A eşittir altı A'dan üç A'yı diğer tarafa atırsa, atarsam dokuz A, buradan A eşittir iki olarak bulunacak. Şimdi A değerimizi bulduk. Şimdi A değerimizi bulduğumuza göre S değerimiz bir bölü iki çarpı altı çarpı A'dan eşittir. bir bölü iki çarpı altı çarpı ikiden eşittir. altı birim kare olarak bulunacak. Şimdi burada A B M üçgeninin alanını bulmak için, yani şu üçgenin alanını bulmak için siliyorum. Şu üçgenin alanını da bulmamız gerekir arkadaşlar. Şimdi o üçgenin alanı, yani D C E ya da E D C üçgeninin alanı, şöyle diyeyim. C D E üçgeninin alanı Eşittir bir bölü iki çarpı üç çarpı altıdan eşittir dokuz birim kare olarak bulunacak. O halde şu baş tarafa gelirsem arkadaşlar, A B M'nin alanını artık rahatlıkla bulabilirim. Yani A B M'nin alanı neye eşit olacak şu üçgenin alanı? Karenin alanından diğer üç üçgenin alanını çıkarırsam artık A B M'nin alanını bulabilirim. Yani A B M üçgeninin alanı eşittir diyeceğim arkadaşlar. A B C D karesinin alanı eksi S eksi S eksi bir de C D E'nin alanı. C D E üçgeninin alanı. Bu da eşittir. Karemizin alanı otuz altı. otuz altı. S'yi altı olarak bulmuştuk. Eksi altı, eksi altı. C D E dokuz, eksi dokuz. Bu da eşittir on beş birim kare olarak bulunacak. Evet arkadaşlar, bu sorunun çözümü böyle. Umarım anlaşılmıştır. Biraz hızlı anlatmaya çalışıyorum. Çok hoşuma gitmese de umarım anlaşılmıştır. Şimdi bir sonraki soruya geçeceğim. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuzda şöyle. Şekilde dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir ucu şekildeki gibi katlanıyor. A B C üçgeninin alanı maksimum ise A B C üçgeninin çevresi nedir? Yani dikdörtgen şeklindeki kağıdımızın bir ucundan tutup diğer kenarının üzerine katlıyoruz arkadaşlar. Bunları biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu durumda A B C üçgeni oluşuyor ve bu A B C üçgeninin maksimum alanını elde etmeye çalışıyoruz. Alanın maksimum olması için ya da alan maksimum ise maksimum olduğunda üçgenin çevresi ne olur diye soruyor. Şimdi harflerimiz A, B, C. Şuraya da D diyelim arkadaşlar, şu köşeye D. Şimdi A D uzunluğuna X dersem o zaman A C uzunluğumda X olacak değil mi? Bunlar birbirine uzun, eşit uzunluklar çünkü. Birbirine eşit uzunluklar. Şurası doksan derece. Şurası da doksan derece. Çünkü bir dikdörtgen şeklindeki bir kağıt diyor. Şimdi bu durumda arkadaşlar A B uzunluğum üç eksi X olur değil mi? Buradan B C'yi bulabilirim. B C uzunluğunu bulabilirim. Yani Pisagor teoreminden A B'nin karesi artı A B'nin karesi artı B C'nin karesi eşittir A C'nin karesi olacak. Buradan A B'nin karesi, pardon B C'yi çekeceğim buradan. B C'nin karesi eşittir A C'nin karesi eksi A B'nin karesi olacak. Bu da eşittir arkadaşlar diyeyim, şöyle devam edeyim. A C'nin karesi x kare eksi e, A B'nin karesi üç eksi x kare. üç eksi x kare olacak. Bunu açarsak buradan B C'nin karesi eşittir x kare eksi dokuz eksi x kare, ee, bir yanlışlık yapmayayım, eksi dokuz eksi x kare artı altı x olacak. Buradan da arkadaşlar B C uzunluğumuz, gerekli sadeleştirmeleri yaparsak şu x kare ile şu x kare gidecek. altı x eksi dokuz kalacak. Her iki tarafın karekökünü alırsam eşittir karekök içinde altı x eksi dokuz olacak. Bu da B C'nin uzunluğu. Şimdi A B C'nin alanı, A B C'nin alanı yani A B C üçgeninin diyelim alanı eşit olacak değil mi? A B çarpı B C bölü iki ya da bir bölü iki çarpı B C uzunluğum ya da A B uzunluğum üç eksi x çarpı karekök içinde altı x eksi dokuz olacak değil mi? Şimdi A B C'nin alanını arkadaşlar kısaca eşittir A L diyorum. Bu durumda maalesef yapmamız gereken şey arkadaşlar alanın türevini x'e göre türevini alıp sıfıra eşitlemek olacak. Yani belki türevi bilmeyen arkadaşlar olabilir. Onun için maalesef dedim. O zaman A L'nin türevi eşittir sıfır olacak. Öyleyse bu işlemin türevini alırsam arkadaşlar şöyle olacak.
Eşittir diyelim türevimiz. Eksi karekök altı x eksi dokuz. Şuradaki bir bölü ikinin bir önemi yok. Artı diyeceğim. altı çarpı üç eksi x bölü iki çarpı karekök altı x eksi dokuz olacak. Bu da eşittir sıfır. Şimdi bunlar sadeleşir. altı bölü iki üç. üç olur. Bunu sıfıra eşitlersek arkadaşlar şöyle bir durum olacak. altı x eksi dokuz eşittir üç çarpı üç eksi x ise buradan x eşittir iki bulunacak. Şimdi bir renk değiştireyim. Şuradan A B C'nin çevresi, A B C üçgeninin çevresi diyeyim şöyle kısaca, ne olacak? X artı üç eksi x artı B C uzunluğumuz karekök altı x eksi dokuz. Bu da eşit olacak. X iki bulunmuştu. Artı üç eksi x yani üç eksi ikiden bir artı karekök on iki eksi dokuzdan, bu da eşittir üç artı karekök üç olarak bulunacak arkadaşlar. Üçgenimizin çevresi eğer alanı maksimum ise üç artı karekök üç olarak bulunmuş olacak. Umarım sizler için yararlı olmuştur ve anlaşılmıştır. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür eder. Hepinize başarılar dilerim.